Hangi takıma yerleştiniz?
Doğru.
Herkes B'ye gidiyor anasını satayım. Oğlum A'da kimse yok. Bak biri vuruyor.
Adama 99 vurmuşum, öldüremedim.
Oo.
Ne oluyor lan?
Karın arkasında.
Celal Baba öldürdü.
B'deler, B'ye dön, B'ye dön.
Yok, short'ta biri var. Aşağıda.
Middle'a dikkat edin.
B'ye kurdu.
Evet. Tamam, short'a bakmayın. Direkt geçin. Gidin gidin. O adam orada. Adam gelmezse var ya ben.
2-1-2 yapmamız lazım.
Tamam arkadaşlar, hiçbir şey almayalım. Ananı. Helal olsun orada. Arkanda arkanda.
Vur. Bu ne?
Oha!
Oha.
Anladım abi.
Oğlum onunla nasıl bu kadar çok hızlı şey yaptı?
Tamam.
Bir anda nişan aldı. İlk önce beni vurdu, ondan sonra bir anda kafana.
Bence hile. Ya çok belli oğlum, araya gideceğimiz yok. B'ye dön.
Nasıl belli oğlum? Nereden belli?
İkidir, ikidir B'den el veriyor.
Girelim.
Bu.
Bence bu sefer A'dan gidelim.
Bence de.
Arkandayım.
Tamam.
Long boş gibi. Ama dikkatli olun.
Var, insan var A'da ya.
Bekle bekle. Smoke atacağım.
Şeyde, City'de.
Short'ta var bir tane.
Kur kur.
Tam bir kişi kaldı, o da orada.
Abi yok artık. Kafayı hedef alamadım bir türlü ya.
Adam yerle birleşmiş. B boş bu arada.
B boş mu?
B boş.
Oğlum vursana.
Kurdum.
Tamam sen kur oraya. Tamam bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Belli olmaz bunlara.
Efe.
Son kaldı. O son ay.
Sağda sağda sağ.
Helal.
Geçelim, ben bu oyunu oynayamıyorum deyip 8 kill olmasın.
Tamam.
Helal helal.
Aa, long'tan gelecek. T şeydeydi en son, T'deydi.
Alp kime vurduğuna dikkat et.
Alp bombayı.
Önümdeydin önüm.
Alp T'den de gelen var.
AWP'miz var.
Aa, hepsi long'da, hepsi long'da, hepsi long'da. Hemen kenarda. Helal.
Helal.
Helal lan.
Helal.
Beyler ben bu oyunu müptelası olmuşum, haberim yok ya. Peki.
Nerede? Ah.
Şeyde gene
Oğlum ben boşuna demiyorum. Yeni bilgisayar alınca gece gündüz CSGO oynayacağım diye.
Ben yine short'a gidiyorum.
Sağa bak, sağa bak. Sol. Boş boş boş.
CT'ye bakıyorum. Anlam. Ya bunu yapma. Beni flashladı adam ya. Devam et Alp. Efe T'de.
Efe bize gel.
Tamam Efe, artık şeye git.
Onu ne uğradığını.
A'ya git artık. Bombaya gidecek.
Hayır hayır, birazcık daha. Aynen. O bekle.
Meşgul et.
Dur, meşgul et. Oğlum son saniye ya.
Ananı satayım ya. 0.09 birazcık daha meşgul edeydin. Patlayacaktı adam.
Oğlum bir saniye lan. Olsun Efe, sikin taşyan sağ olsun dostum.
Long mu? Info verin.
3 tane şey var.
3 tane long mu var?
Arkalarından dolanıp geleceğim. Celil ölme.
Bir tane daha var.
Long'ta. Bomba long'ta.
Bizim adamlar ölmüş.
Silah yoktu oğlum ya, silah yok.
Ha, siktir, defuse alacaktım.
Ben longa bakacağım. Longa bak. Oğlum niye takımda 3 tane sniper var?
Abi.
Oynayabilecekseniz alın arkadaşlar.
Ben kimse de yoktur diye aldım. A abi A geliyorlar.
Beni al.
A dön, A dön.
A mı? <clears throat>
Bekle bekle bekle. Soldan çıkacaklar.
Bomba burada düştü.
Lütfen sakin ol. Lütfen sakin ol. Gel sana da bravo.
Aşağıda aşağıda aşağıda. Abi.
Vay senin götünü
Aa, karşıdan biri çıktı.
Ya yapacak bir şey yok. Zaten ismi baksana ya Rus'tur ya Ukraynalı.
<laughs> Evine bomba mı geldi anasını satayım? <laughs>
Buldum beyler.
O da
Efe aldı.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hep
evet.
Oğlum kendi adamını öldürdü gerizekalı.
Hep be.
<laughs> Evet, bomba B'de. Ama smoke attın, sen mi attın? Sen smoke attın. Tamam abi.
fucking senior sonunda.
Bunlar mid'e döner şimdi. Sen burada dur Alp. Gördün mü, mid'e dönmüşler. Çok akıllısınız siz. Aman aman aman. Ben B'ye geri dönüyorum. Aa, bomba orada. İyi misin Alp?
Orada orada. Abi silahımın mermisi bitti şaka gibi ya. Oğlum Efe toplu ya.
Helal.
He. Bravo Efe.
Efe topluyor, evet. Efe'deki paraya bakın. <laughs>
Efe dropla bana. Efe. Çık Efe.
Al şunu.
M4 at M4. A A beyler A A.
Tamam, A'ya geliyorum.
A'da var. Orada bir kişi daha var.
Abi otoyla vuruyor ya.
Sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Atayım sana.
Bana ne?
Fark etmez.
Param bitti. Bunu sikeyim. Bu el almamız lazım.
<laughs> Vallahi değil mi?
Oh be. Nice game değil.
Vallahi taşırım ha.
Silver 1 çıktı.
Silver 1.
<laughs>